Aşağıda belirlemiş olduğumuz destekler üzerinde fiyatlarımızın işlemleri devam ettiği sürece destekler çalışıyor diyeceğiz. Aşağıda olası düşüşlerde desteklerimiz var diyeceğiz ve gelmeyen yükselişlerde yılmayacağız arkadaşlar. Psikolojimizi bozmayacağız. Yan taraftaki hisse yükselişe geçtiği zaman benim hissem hala aynı yerde sayıyor, ben satıyorum demeyeceğiz. Çünkü neden? Çok güzel bir yerde bulunan endeks fiyatlar bu aşamada burada satılırsa bize hata yaptırabilir. O zaman şunu diyeceğiz: ben sattım, hisse yükselişe geçti gibi çok serzenişler oluyor aramızda, hepimiz bunu zaman zaman yaşıyoruz sattığımızda. Sattığımız noktanın tam olarak nerede nasıl olduğunu bilmediğimizde bu durumu yaşıyoruz. Halbuki şu 3 haftalık dönem burada hisselerin toplandığı ve bir nevi yıldırma politikalarının inişlerle, yükselişlerle, düşüşlerle yıldırma politikalarının yaşandığı bir yer olarak görülebilir. Ama bahsini ettiğimiz destekler üzerinde fiyatlarımız devam ediyorsa bu yıldırma politikasının bizi yıldırmasına müsaade etmemeliyiz. O yüzden şu aşamada fiyatlar böyleyken <clears throat> şunu yapabiliriz. Aşağıdan yukarıya fiyatları takip eden bir trend çizgisi çizebiliriz. Şöyle bir trend çizgisi olabilir. Buradan alabiliriz. Bu şekilde belirlenebilir. Buradan belirlenebilir. Bu dediğim gibi tamamen sizin stratejinize bağlı ama çekmiş olduğunuz trend çizgileri ya da düşen çizgileri ya da belirlemiş olduğunuz destek dirençler birden fazla noktaya temas etmeli arkadaşlar ki daha anlamlı olsun. O yüzden burada aldığımız trend çizgisinin dip noktası gördüğünüz üzere birden fazla noktaya temas ediyor ve anlamlı diyebileceğimiz bir hal alıyor. O yüzden olası gerilemelerde, düşüşlerde şurada olduğu gibi videonun başında buradaki çizmiş olduğumuz direnç noktası gibi, yükselen trend çizgisi gibi burada da bir trend çizgimiz oluştu. Bunu silelim. Kafa karıştırmasın. Şimdi bu trend çizgisine göre hareket edeceğiz. Aşağıda 21 ve 50 günlük hareketli ortalamalı desteklerimiz var. Buna göre yükselişleri takip edeceğiz. Ve aynı zamanda yukarıda 200 günlük hareketli ortalama direncimiz mevcut.
Ve buna bağlı olarak paralel çekmiş olduğumuz Fibo'nun direnç bölgeleri de burada gözükecektir. 0.618 ve 0.786 Fibonacci'de önemsediğim direnç ve destek noktalarıdır. Bunların ne yönde çalıştığını da ilerlediğimizde görmüş olacağız. Tekrar oynattığımızda bakalım. Devam eden işlemler. 200 günlük hareketli ortalama geçiliyor. Ama üzerinde henüz kapanış, yani kapanış gelmiş olsa bile mum tamamen bağımsız bir mum kapanışı görmedik. Takip ediyoruz. Ama burada şunu da hatırlatmak isterim, söylemek isterim arkadaşlar. Burada mal almış kişi hala malı taşıyor. Ya da 21 günlük hareketli ortalama, 50 günlük hareketli ortalama yukarı yönlü kestiğinde ve şu desteğin üzerine, direncin üzerine yerleştiğinde, destek olan bölgenin üzerinde hala malını taşımaya devam ediyor ve henüz dönüşe dair bir bulgu yok. O yüzden buradaki de malını taşıyarak karlı bir şekilde işlem yapmaya devam ediyor diyebiliriz. Burada bir de şunu göstermek isterim. Buradaki trend çizgimizi silebiliriz. Artık şeyi kalmadı. Buradaki çizmiş olduğumuz düşen çizgisi, buradaki çizmiş olduğumuz yükselen trend çizgisi aynı zamanda üçgen formasyonunu oluşturuyor. Dolayısıyla formasyonlardaki kırılımların önemine her daim dikkat çekiyorum. Bakalım oynattığımızda neler göreceğiz. 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde 2 gün boyunca dolaştık. Onayını aldık adeta ve ondan sonraki gelen mum gaplı bir açılış oldu. Devam ediyoruz. Ve çizmiş olduğumuz 1245'lerden itibaren şuradaki yükselişten sonra düşen çizgisi uzattığımızda buradaki dip sonrasında gelen yükselişle beraber şu düşen çizgisinin denk geldiğini görebiliyoruz. Yani buralarda çizmiş olduğumuz düşen çizgisinin önemini aylar sonra burada görebiliyoruz arkadaşlar. Tekrar devam edelim. Düşen çizgisi de kırıldı. Ertesi günü orasını test ettik. Tekrar bir sonraki gün üzerinde kapanışlar gelmeye devam ediyor. Aynı zamanda tepe ve dip noktasından çekmiş olduğumuz Fibonacci'nin 0.618'ine denk gelen 1080 seviyesinin üzerinde işlem görüyoruz. Bu daha önce attığım tweetlerde de belki hatırlarsınız, 1080-1085 bandını birçok kez söylemişimdir. O kadar çok paylaşım yapıyoruz. Belki hatırlamayanlar bilirler. Ben buraya geldiğim zaman hatırladım. Şu noktaya geldiğim zaman hatırladım. Yani buradaki Fibo 0618 ve düşen çizgi durumunu önemsiyoruz arkadaşlar. Olası düşüşlerde Buradaki trend çizgisi, düşen çizgisi pardon, bizim birinci desteğimiz ve bu çizgiye denk gelen 618 değeri ikinci desteğimiz olarak kullanılabilir. Yakın destekler olarak görülebilir. Devam edersek trend çizgisinin bir sonraki işlem gününde tekrar test edildiğini ve aynı zamanda 618'in de test edilmiş olduğunu görüyoruz. Bu bize bu durumun sağlamlığını gösteriyor. Yani çekilmiş olan direnç düşen çizgisinin ve aynı zamanda çekilmiş olan Fibo düzeltmesinin şu an için bize sağlamlığını ve doğruluğunu gösteriyor diyebiliriz. Devam ettiğimizde hala trend çizgisi üzerine işlemlerimize devam ediyoruz. Şurada konsolide olan fiyatlar, bu noktada konsolide olan fiyatlar ve bu noktada konsolide olan fiyatları görüyoruz. Yani ne oluyor? Neden fiyatlar konsolide oluyor? Farkındaysanız diplerden dönüş sonrasında gerçekleşen yükseliş ile fiyatlar bir süre konsolide oldu. Yani yükseliş mi göreceğiz? Aşağılara tekrar dönüş mü göreceğiz? Bunu bilemiyoruz. Buralarda dedik ki henüz yükselişe dair bir bulgu rastlamadık. Burada 21 günlük hareketli ortalamayı geçiyoruz. Buradan gelen yükseliş de 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde de seyrediyoruz. 50 günlük hareketli ortalamada geçildikten sonra tekrar yatayda konsolide olan fiyatları görüyoruz. Ve baktığımızda burada özellikle söyledim. Desteklerimiz, ortalama üzerindeki fiyatlarımız çalışıyor. Gayet güzel. Çizmiş olduğumuz trend çizgisi üzerinde hala devam eden işlemlerimiz var. Gayet güzel, her şey olumlu. Ve şurada da tekrar konsolide olan fiyatları denk geliyoruz. İşte fiyatların yatayda konsolide olduğu, yatayda işlem gördüğü zamanları önemsiyoruz arkadaşlar. Şu anlamda önemsiyoruz. Bizler sabırsızız. Yatırım yaptığımız şeyin birden yükselmesini, hiçbir şekilde aşağı düşmemesini, düşüyorsa da çok canımızı yakmamasını isteriz. Ama böyle bir dünya yok maalesef. Para kazanmak kolay değil. Yatırım yaptığımız her hangi bir enstrüman ne olursa olsun bunun bir şekilde bize bir zaman kaybı yaşatacaktır. Önemli olan o zaman kaybında, bunu bir zaman kaybı olarak görmek de aslında doğru değil. Sonuçta yatırım yapıyoruz. Bundan bir şey bekliyorsak bazı şeylerden de fedakarlık etmemiz lazım. Konsolide olduğu durumlarda fiyatların aşağıda verilmiş olan destekler çalışıyorsa hiçbir şekilde panik yapmadan, sıkıntı yapmadan, yan taraftaki hisse yükselmiş, çıkmış, endeks bilmem nerelere gelmiş falan hiç şey yapmadan Beklemek mantıklı. Yani eğer fiyatlar üzerinde, destekler üzerinde fiyatlarımız var ise, devam ediyorsa bu konuda beklemek mantıklı. <clears throat> Çünkü o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Şurada konsolide olan fiyatlardan bahsettik. Daha henüz yükseliş görmedik. Şurada konsolide olan fiyatlar, burada fiyatlar. Biz şurada almış olalım. Burada bekletiyor, günlerce bekletiyor farkındaysanız. Ya bekledi, öteki taraftaki hisse çıkıyor, ben ona gireceğim deyip çıktığınız vakit tam şurası oluyor ve ben sattım, hisse yükseldi oluyor. Burada aldığınız, yani şuradaki yükselişe görerek 50 günlük hareketli ortalama geçildikten sonra almış olduğunuz mal, aşağıdaki destekler çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Trend çizgisi üzerinde işlemler devam ediyor. Ama siz şu geçen 2-3 hafta zaman zarfını bir sıkıntı olarak, bir problem olarak görüyorsunuz. Burada tam yükseleceği yerde sıkıldığınızda, bunaldığınızda hisseyi satmış oluyorsunuz. Halbuki tam da bu noktada hissenin yükseldiğini görüyorsunuz. Daha sonra ben sattım, hisse yükseldi oluyor. Şu an burada da bir konsolide olan fiyatlar var. Şimdiki işlem adımlarını izleyelim, bakalım ne yönde gelişecek göreceğiz. Yukarıdaki daha önce destek olarak belirlediğimiz direnç seviyesinin üzerine çıktı. Ve Fibo 0618'in zaten üzerinde, düşen çizgisinin de zaten üzerinde. Şöyle bir şey var arkadaşlar, şunu da burada söylemek isterim. Diplerden, zirveden dibe çekilmiş Fibonacci'de yükselişlerde 618 seviyesi değeri geçildiğinde olağanüstü bir durum olmadıkça 0786 seviyelerine yükselişlerden bahsetmek mümkün. Yani orayı bekleyebiliriz. Dediğim gibi olağanüstü bir durum olmadığı sürece aşağıda geri dönüşlerde tekrar 0618'e denk gelen fiyatlar kırılmadığı sürece 786 fiyatların, 786'ya denk gelecek fiyatları beklemek mümkün. Yani ben edindiğim tecrübelerden yola çıkarak size bunu bahsediyorum. Bakalım burada nasıl bir gelişme yaşanmış. İzleyelim. Destekler üzerinde görülüyor ve gördüğünüz üzere 0700 618 üzerinde 2, 4, 6, 7 bir hafta işlem gününde 786, 1150 seviyeleri, yani 115.000 seviyeleri görülüyor. Bu noktada 618'in ve 786'nın olası geri dönüşlerde önemli olduğunu söylemek isterim. Yükselişlerde de önemli bir direnç olduğunu tekrar söylemek isterim. Bakalım burada nasıl bir şey yaşanmış. 786'dan son iki işlem gününde bir dönüş görüyoruz ama çok önemsemiyoruz. Neden? Bahsini ettiğimiz trend çizgisi üzerindeyiz. Düşen çizgisi üzerindeyiz. 21 günlük hareketli ortalama fiyatlarımıza oldukça yakın. Önemsemiyoruz.
Ha, şunu da yapabilirsiniz. Yani bu dediğim gibi stratejiye bağlı. Ben 0.618'de alırım, 0.786'da satarım derseniz bu ikinci gün gerçekleşen mumda satmış olursunuz. Geçerse tekrar alırım dersiniz. Bu dediğim gibi tamamen sizin kişinin stratejisine bağlı, alım satım stratejisine bağlı değişebilir. Hiç kimsenin bu kesinlikle doğrudur, bu yanlıştır deme hakkı da yoktur. Herkesin doğrusu kendinedir diyebiliriz. Tekrar devam edelim. 786'dan hala geçilemediğini görüyoruz ve 786'ya denk gelen bir düşüşlerde destek olarak çizdiğimiz çizgi altında da devam ettiğini görüyoruz aslında. Yani birden fazla etken var burada bu noktanın geçilememesine sebep. Devam edelim. Evet. Tam 2, 4, 6 tekrar bir hafta yani 6-7 gün sonra bu seviyenin geçildiğini görüyoruz ama bu bizim için yeterli değil aslında. Ama şurada ve şurada ve şurada mal almış ya da şurada mal almış kişi için oldukça önemli bir bulgu bu seviyenin üzerinde işlem görmek. Çünkü artık zirveye iyice yaklaştık ve burada aslında bazı şeyleri de devreye sokmak lazım. RSI'yi devreye sokabiliriz. Canlı bir şey izliyoruz. Grafik izlediğimizi varsayalım. RSI'yi devreye sokacağız. RSI'deki değişimi gözlemlemek istiyoruz. RSI'nin şurada tam 100.000, 103.000 seviyelerinde 70 bandı üzerine çıktığını ve o günden bugüne 70 bandı üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Devam edelim. Evet, bu noktada fiyatlar tam 786 seviyesinde, tabii 786 seviyesinde, yani 115.000 seviyesinde fiyatlar burada, burada, burada olduğu gibi konsolide oluyor. Yani dediğim gibi önemli geçişlerde, önemli direnç geçişlerinde fiyatların o nokta üzerinde konsolide olması önemli olabiliyor. Bu sizi yıldırmasın. Ama bununla birlikte aşağıdaki desteklerin de kırılmamış olması, kırılmayacak olmasını önemsiyoruz. Kırılacaksa pozisyonlarımızı ona göre değerlendiriyoruz. Devam edelim. Hala devam eden, evet bahsettiğimiz boyun çizgisine denk gelen seviyenin de yani 118.000, 1180 seviyelerinin de üzerinde işlem görmeye başladık. Burada RSI'miz hala 70 bandı üzerinde, hiçbir şekilde altına gelmedi. İşlemlerimiz bu yönde devam ediyor. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir şey, her şey olumlu ama şuradaki Şuradaki şu zirveyi arkadaşlar, fiyatların hafızası vardır. Hiçbir zaman bunu unutmayın. Görmüş olduğu dip nokta, görmüş olduğu zirve nokta seviyeleri görülür ama o noktalar tekrar geçilmek ya da aşılmak istendiğinde zorluklarla karşılaşır. O yüzden şu bölgeyi unutmuyoruz. Buralara geldiğimizde hala her şey olumlu, herhangi bir sıkıntımız yok. Dönüşe dair herhangi bir bulgu yok. Fakat şurası bizi düşündürüyor. O yüzden stratejimizi buna göre belirleyeceğiz. Ona göre tetikte olacağız. Tekrar hop, bir düşüş geldi ve bahsini ettiğim yerde düşüş geldi. 786 seviyesi üzerinde gerçekleşen işlemler neticesinde üzerinde kalıcı olmadı ve düşüş geldi. Aynı zamanda 21 günlük hareketli ortalama da kırıldı. Tek bizi şu aşamada yakın destek olarak tutan şey çizdiğimiz trend çizgisi. Burada bunu görüyoruz. RSI'nin de bu arada 70 bandı altında kaldığını söylemek mümkün. Ve RSI'da da tepelerde uyumsuzluğu görmek de mümkün bu aşamada. Özellikle zirvelerde buna çok dikkat etmek lazım. RSI'deki uyumsuzluk, tepelerde görülebilecek uyumsuzluk oldukça önemli. Bizlere bir dönüş sinyali verebilir. Şimdi buradaki trend çizgisine göre işlem yapan kişi henüz stop olmadı. 21 günlük hareketli ortalama ve 786'ya göre destek almış kişi şu an stop oldu. Ama henüz altında kapanış görmedik de diyebiliriz. Gün içi işlemlerinde sarkma gördük trend çizgisine kadar hatta. Fakat tam üzerinde bir noktada kapanış geldiği için aslında stop olmak şu an hata yaptırır diyebiliriz. Bir sonraki işlem gününü, mumu beklemek daha mantıklı. İzleyelim. İzlediğimizde doğru karar verdiğimizi düşünüyoruz. Aslında bu trend çizgisinden teyit aldığını, onay aldığını da düşünebiliriz. Fakat şurada şuna dikkat edeceğiz. Hisse fiyatlarına bir yükseliş geldi. RSI'miz yükseldi, dönüş gösterdi. Fakat hala düşen çizgisi altında işlem görüyor. Bu bizde hala soru işareti ve şurada yataydaki dirençlerimiz ve özellikle 1245 seviyesine denk gelen direncimiz halen geçilmedi.
Unwrap that candy, baby.